Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda AD Carry'de en çok kazanan şampiyon olan Vayne'i oynayacağız. Şöyle ki şu an AD Carry'lerin bir numaralısı seçilmiş Vayne. Son bir haftada %59.09 win rate'i var ve en çok oynanan şampiyon ve en çok kazanan şampiyonlar arasında. Bu arada Ezreal daha çok oynanmış Vayne'den ama Vayne'de daha fazla kazanılmış. Bu şekilde bir Vayne videosu ve bu serinin son videosuna gelmiş bulunuyoruz. Artık bütün koridorlarda yaptık, hani en çok kazanan şampiyonları oynadık. Son olarak da AD Carry'de Vayne'e geldik. Aslında AP şampiyonlar değil de ben AD şampiyonlara daha çok baktım bot lane'de bu arada. Hani Swain, Ziggs falan da güzel aslında da neyse. Güzel bir seriydi. Aynı serinin tam tersini de yapmamı söylemişsiniz şeyden. Yorumlardan falan okuyorum yorumlarınızı bu arada hani çoğunlukla. Bakalım seriyi tersten de yapar mıyım? Onu birazcık düşüneceğim. Olursa yaparız yani. En az kazanma oranına sahip şampiyonlarla da belki yaparız. Bu arada burası kötü taka yani Zilean'ın tutturamadığı her Q'da kötü takas arkadaşlar. Maalesef AD Carry oynarken nefret ettiğim bir şey varsa o da yanımdaki arkadaşı tanımamamdan kaynaklı oluyor. Bedocan yok, o yüzden onunla video çekemedik. Ben tek başıma oynuyorum bot lane'i ama bakalım artık. Umarım adam idare eder derecede iyi oynar. Ama sıkıntı yok. Zaten belli bir seviyeye geldikten sonra hallederiz diye düşünüyorum oyunu. Hop, ucu ucuna kaçtık. Dikkat edelim. Farm yapalım. Sakin sakin devam edelim. Ben de size birazcık build'den falan bahsedeyim. Şöyle benim bir araştırmam var. Buradan baktım bütün build'lerine, oynanışlarına falan. Bütün analitiklere baktım. İstatistiksel olarak sizlere Vayne'e ne alındığını, neden alındığını anlatacağım şimdi. Bu arada LoL Analitik sayfasından araştırdım. Merak eden varsa. Bazen soruyorsun sitenin adı ne, sitenin adı ne diye. Şöyle ki şu an Vayne'e ilk eşya statik alıyorlar. Bunu almalarının sebebi mesela Fırtına için özellikleri daha iyi ama statik almalarının sebebi koridoru daha iyi ittirebildiği için. Yani koridoru ittirmek çok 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 önemli bir AD carry için. Farm yapmak. Şöyle erkenden heal atayım. Yani bir hataya ölürüm, o yüzden hata yapmamaya çalıştım bu arada. Birazcık sıkıntılıydı burası. Sinerjimiz sıfırın altında diye düşünüyorum ben Zilean'la. Bunu keser miyiz ya? Zilean full canı var ama manası yokmuş adamın. Bu arada bizim Jungle Morgana support Zilean benim için iyi de ben bu Zilean'ı beğenmedim. Onu ne yapacağız arkadaşlar? Zilean çok iyi bir support bence. Ama gerçekten iyi oynaman gerekiyor. Olay sadece Q tutturması da değil, birazcık genel oynayışını bilmek lazım. Bu adam pek bilmiyor gibi. Hadi hayırlısı. Bizi bir şekilde base'e götürtmüyor adamlar, anlamadım yani. Heh. Öleceksin. Bu kill'i benim kesin almam lazım. Aha. Ne diyorsun ya? Oğlum canım sıkılmıştı bu adamların oynayışından. Şu an keyfim yerine geldi ha. Ha!
Sihirdar Vadisi kanonu içine yuttu lan, alamadım. Ya bu build hakkında konuşacaktım, oyun hakkında konuşacaktım. Yine bir şeyler oldu ya. Her neyse bu build'ini ben bir anlatayım şu şarın ya. Statik alıyorlar arkadaşlar ama fırtına biçen mesela birazcık daha iyi bir eşya. Hani birebir de daha çok kill alma adına ama bununla koridor ittirebildiğiniz için statik alınıyor. Daha sonrasında üçlü kuvvet OP, yani win rate'lerini iyice inceledim. Buradan en çok alınan üçlü eşyalardan, tekli eşyalardan, win rate'lerden, pick rate'lerden falan. Daha sonrasında da ölümsüz kalkan yay ve hayalet dansçı tercih ediliyor. Şu an en çok win rate'ler böyle gidiyor. Ama atıyorum karşıda çok tank vardır. İlk eşya Kraken, sonra üçlü kuvvet alırsın, sonra gidersin mesela mahvolmuş alırsın falan. Yani hani birazcık karşı takıma göre de build yapman gerekebiliyor Vayne'de. Böyle anlatmış olalım Vayne'in build'ini falan filan de. Artık yavaştan gameplay'i konuşturma vakti. Benim supportum olur musunuz? AD carry videolarımda bana support oynayabilecek birisi var mı? YouTube izleyicilerim, sizlere sesleniyorum. Bu Zilean beni germeye başladı. Ben Vayne'i ne güzel top lane'de oynuyorum yani. Ha? Oğlum Briar'ın hiç beklemiyordum. Bir anda çıktı, neyse. Tamam iyi, 6 level oldum. Bu aralar yemek yedikten sonra karnım hala aç kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu problemi çözmem gerekiyor. Böyle problemlerimi sizlerle paylaşıyorum. Bana yardımcı oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Geçen de uyku problemim vardı. Hemen ilaç atıp uyumam gerektiğini söylemiş bazı arkadaşlar, sağ olsun. Aha. <laughs> Öyle bir kite'lıyor ki beni. Ulti atsa öldürecek bu arada. Bir anda Q flash onları bekletiyordum da neyse, güzel. Biz bu matchup'ı kazanabilir miyiz emin değilim. Gerçi Zilean'ın ultisiyle belki kazanırız. Uyku problemi çok düşünmekten kaynaklı olan bir sıkıntım var da. Hani öyle çok da şey değil mesela. Genelde şu yorumu beğendim orada. Mesela adam diyor ki mesela akşam spor yap abi. Spordan sonra ha ha ha.
Selamun aleyküm.
Ben bunu beğendim. Öldüremeyecek misiniz beni? Ha? Öldüm sandım ha. Flash'ı boşuna attım bu arada. Ben Zilean'ın... Ben sanki yanımda Zilean yokmuş gibi oynadığım için. Tamam, bizim çocuklar ölmesin. Biz bu arada bu adama 1v3 verebiliriz. O yüzden hiç oynamasak daha iyi. Hatta ben eşyamı tamamlamaya gidiyorum. Görüşürüz. Yani şöyle ki akşam daha güzel uyumak için aslında bir tık şöyle yorulmak gerekiyor. Yani şu sıralar spora çok gitme isteği böyle içimde gelmiyor ama böyle akşamları falan bir spor yapıp falan sonra geçip de uyumak rahat oluyor. Çünkü hatırlıyorum spor yaptığım dönemde akşamları çok rahat uyuyordum. O yüzden enerjimizin bir kısmını harcamamız gerekiyor. Böyle güneş almadan perdelerin arkasında yaşayıp dışarı çıkmayıp hareket etmediğim bir ortamda akşamları ben uyuyamıyorum. O yüzden bol su içip hareket edip spor yapıp falan daha güzel bir uyku çekmem lazım. Bu problemi aslında çözdüm sizlerle beraber. Bundan bahsetmek istedim. Ha, ikinci bir problem de geçen köpükle suya 50'şer lira, yani toplam 100 lira vermemden ötürü kazıklandığımı söylemişsiniz. Evet, kazıklandığımı biliyorum zaten. O yüzden sizlere söyledim.
Malsın.
Shell'e gittiğimde 50 TL köpük 40 saniye, 50 TL su 240 saniye için verdim. Shell'de bu yani dışarıda sağda solda Shell yani. Başkası yazmış işte bizim burada 5 lira lan, hala 5 liraya kaldım, 5 lira da olamaz da. Biri demiş 35 liraya iç dış. Burada 250'den başlıyor iç dış.
Time for reckoning. Beware.
Hı. Aa! Görünmez değil miyim? Ekrem işine son veriyorum ölürsem. Oğlum görünmezim sandım.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Lan belası Shell bilmem ne falan ne bu ya? Ne konuşacağımı söyleyeceğimi de unuttum ya. Neyse ki sinirlendiğim anlarda top kek yiyebiliyorum. Şey diyeyim mi?
Altıda tokava.
Meyveli top kek. Bak top kek marka olması zorunlu ama. Meyveli top kek. Üzerine bir de çay.
All.
Daha iyi bir ikili bilmiyorum. Yani şu anki en favori atıştırmadığım bu. Bir dönem atıyorum çay karamda. Bir dönem ne yiyordum ben paso? Hindistan cevizli bir şeyler seviyordum falan. Şu an kesinlikle bu arkadaşlar. Sanırım yaşlılıktan ötürü böyle basitleştirdim kendimi ve gerçekten çok hoşuma gidiyor. Sabah 6-7 tane aldım. Şöyle pop cake falan. Bu ikinci mi üçüncü mü ne ama daha fazla yememem lazım. 2 vs 1 kötü sonuçlandı ama flash aldım Pezo'dan. Alırdım, keserdim. Ultimin görünmezliğiyle dalmak istedim falan filan. İstediğimi yapamadım. <laughs> Tamam. Tamam bizde oyun. Bizde oyun. Briar ne yapıyor lan? Buradan plate almam lazım.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam bunun ultisi vardır değil mi? Nice. O çok korkunç lan bu Briar. Ah! Ama hallediyoruz ha. Bu şey iyi mi kötü mü? Ah! Bilemedim. Zilean. Adam 1-0-5 oynuyor. Adama daha fazla kötü dememem lazım galiba.
Beware.
Adamsın lan sen. Çalıya girip beklemeye çalış. Sen iyisin. Bir tane daha. Ben delirdim galiba. Burayı hiçbir türlü oynayamazdık bu arada. Zilean istediği kadar. Yani ben adamları vurmaya devam etseydim buradan maksimum en fazla bir tane kill çıkarabilirdik. İki tane kill çıkmazdı zaten ama burayı nasıl daha iyi oynayabilirdik bilmiyorum. Aslında Zilean hatalı değil diyorum ama Zilean'ın Q'ları da tutmuyor. Zilean Q'ların doğru zamanda atıp tutturup stun atsaydı belki adamları kesebilirdik. Halledeceğim şimdi Ekrem, bekle. Abin çok yaşlandı Ekrem artık.
Evil lurks around every time.
<laughs> Yatın aşağı! Bu arada kişisel bir sıkıntı oldu. Rakiple beraber böyle oynamam falan. Adamlarla bir sıkıntım varmış gibi. Evet var. Evet sıkıntım var. Karşı takımı yok edene kadar oynayacağım. Bu Bard'la eşe ayar oldum arkadaşlar. Güzel killerdi. Bu arada bir şunu halledip geliyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Daha sonrasında... Ha? Bu kadar kötü olamazsın. Yemin ediyorum o flash'ı kendi içime atmadım. Adam ulti atarken E animasyonunu atıyor sandım. Ağlamamalıyım. Kalmadı. Evde mouse da kalmadı. Sponsor da yok. Mouse'u kırarsak sıçtık, oynayışa bak. E'm nasıl duvara tutturamadı adamı. Briar sal beni artık. Geliyorum, ciddi oynayacağım bu saatten sonra arkadaşlar. Evet açıldık. Mid lane'e doğru gidiyoruz. Çok büyük olay çıkacak arkadaşlar. Mid'de de haberiniz olsun. Hadi bakalım. Stunlandı değil mi? Aynen. Aynen. Bedava kill. Bu arada Morgana E'si ile tuttuğu için kaçtı. Morgana E'si ile tuttuğu için adam tutturdu sandı. Ama tutturmamıştı. Bu arada buradaki bedava killere kesin koşmam lazım. Bana hız ver, hız ver, hız ver. Hız ver. Kanka hız versene.
Impure mortals, the shadows are here.
Oh aldım bunu da. Sana heal. Geçit! Aa! Zil'in ultini kullansaydın adamları kesmeye çalışabilirdim. Ya ciddi oynayacağım diyorum. Trole bağlıyor oyun ya. Ben trollemek istemiyorum ki kardeşim yani. Sizin oynayışınız yüzünden troll gibi duruyor yani. Takım niye böyle herkes beni koruyucu şey almış? Hiçbir fikrim yok bu arada. Kayle, Morgana, Zilean. Tamam bu maç benim maçım. Bu maçı kaybetme ihtimalim yok ya. Hadi dinleyelim. <laughs> Ekrem. Top kek çöplerine bak. Çok kötü bir alışkanlığım var arkadaşlar. Maalesef top kek benim için bir sıkıntı yaratmaya başladı. Sen o E'ni oraya nasıl atmayı başardın bu arada? Direkt öleceksin. Artık hata affetmek yok. Şu maçı da kazanalım. Hadi.
I release them from
Aa, nasıl stun yedim? <gasps> Adam çok güzel attı galiba. Morgana'ya atarken bana tuttu ya. Ben milyon. Hadi stunlanması lazım. Çok güzel bu arada ya. Bard helal olsun kardeşime. Allah Allah subhanallah.
Allahümme salli ala.
Kazanıyoruz. Kendime geldim. Bir tek mouse'umu doğrultamıyorum. İşte
in the dark.
bir dakika sıkıntı.
Yemin ediyorum yaşlanmadım. Anla ki. Oğlum arkadaşlar bu arada Netflix'te Japon dizilerine falan sarmaya başladım. Niye böyle oldu? Anime değil, normal Japon dizileri sarmaya başladı. Donna mı ne vardı, onu izledim. Fena değildi. Dün bir de Trillion Game diye bir şey izledim. Ben bayağıdır dizi izlemiyorum ama böyle. O yüzden hani sarmış olabilir. İkisini de öneriyorum. Trillion Game bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Trillion Game'i kesin izleyin eğer ki vaktiniz varsa. Sen benden E yemekten sıkılmadın. Oha! Şu exhaust'u atmayın. Valla bağdaş kurduğum için şu an çok istediğim gibi öyle gideceğim. Bunu dodge'lamış olmam lazım da. <laughs> Olur öyle. Bu adamın bu arada şeyi yok. Ultisi yok, ultisini attı. Her neyse. Aranızda varsa bana önerebileceğiniz Netflix dizileri falan bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. En son Donna ile Trillion Game'i izledim. 2 gün üst üste 2 tane dizi bitirdim. İmkanı yok böyle bir şeyin normalde. Şimdi bir sonraki eşyamız Ölümsüz Kalkan Yay, QSS. QSS güzel bir eşya aslında. QSS'in kritiklisi vardı galiba. Ondan alırız. Mercurial. Daha sonrasında noktayı koyarız oyuna arkadaşlar. Ben de şöyle düz oturayım. Bağdaş kurup oynayamadım ya. Vayne genel olarak güzel ama ya. Hani ya meta olarak neden rank 1? Ya büyük ihtimalle oyundaki şu an eşyaların ve oyunun metasına karşı alınacak güzel bir pick Vayne. O yüzden en iyi ve en kazanan AD carry olmuş olabilir. Çünkü düşünüyorum, Vayne dediğin şampiyon biraz mekanik char olduğu için yani en yüksek win rate'e sahip olması birazcık garip. Çünkü herkes senin kadar iyi mekanikte olmayabilir yani. Bazı Vayne main'ler vardır. Mekanik olarak iyi oynaman lazım. Yani eğer ki win rate'i iyiyse bu demek oluyor ki genel olarak gerçekten iyi bu şampiyon şu anda. Uzaklaştırdım ahbap. Merak etme. Gel lan. Gel, diğerleri de gelsin. QSS'imi aldım. Ya benim demeye çalıştığım şey, böyle bir mekanik bir şampiyon en yüksek kazanma oranına sahipse normalden daha güçlüdür. Anlatamadım ama. Yetmedi, beynim yetmedi. Base atıp QSS'i tamamlayabilirim ya da ikiye katlayıp bir sonraki insana veriyorum. O sanı yedi mi? Klavyeyi kırıyordum, çok heyecanlandım. Pardon. Base. Base'e gidip eşya bitirip öyle geleceğim ya. Canım da çok az. Oo. Oo. Şu an mükemmel güçlüyüz. Ah, tutamadım be. Tutmak istiyordum. Hadi bitirelim maçı artık. Birazcık kısa oldu ama yine de fazla aksiyonlu falan olduğu için ben kafi diyorum. Beni sinirlendirmeyin. İçinizden geçeceğim şimdi.
Evil lurks around.
I can hear the demons call when they do what they do. And Now I feel like taking off, find a place with a view.
Ben ultiyi bastım sanıyordum.
The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Oh shit. Çabuk çabuk.
I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Ha? Ha?
'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Let's go! Noktayı koydu. Bir daha hasar tablosuna bakıp öyle çıkacağız. Niye çıldırdım lan? Neyse, bir tane daha pop cake yemem. Ama siz like atarsınız bu pentanın üzerine diye düşünüyorum. Ve güzel, güçlü, keşke böyle 30-35 dakikalık daha çekişmeli güzel uzun bir maç olsaydı ama yani yok ettik adamları, bir değişikti. Briar tek başına denedi karşıda, o yüzden yapacak da bir şey yoktu açıkçası. Bir hasar tablosuna bakalım, açılırsa inşallah. Açılmıyor daha, Ekrem edit diyecek, atacak, saat öğlen 12.
Few moments later.
Evet arkadaşlar, 42K vurmuşuz. Gayet güzel bir oyundu. Vayne bayağı güçlü. Ben buradaki win rate'lerden birinci numaradaki S artı tier Vayne olarak aldım bunu. Oynama oranına göre falan filan ama yani şu an Ziggs ve Swain de bayağı güçlü bot lane'de, haberiniz olsun. Daha sonrasında üstüne tıkladığımda da burada alınan şampiyonlara göre win rate'lerini falan tek tek yazıyor bu sitede. LoL Analytics'lerin adı, merak edersiniz diye diyeyim dedim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. KassadinsCreed kaçar. Öyle değil like. Benden bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.